Ashes of Creation hakkında bir şeyler söylememi istiyorsunuz. Başlangıçta fikir güzeldi. Hala da merak ettiğim, denemek istediğim oyunlar arasında yer alıyor ama bunun için delirmiyorum. Neyse, ön incelemeye girmeyeceğim çünkü bu oyun çıkana kadar en az 50 kez daha değişir. Ekip iki lafı bir araya getiremediği halde meşhur olabilmiş bir takım yayıncılar yüzünden kendi gibi davranmaktan vazgeçti. Dinamik fikirlerle yola çıktıkları bu yapıda kısır bir döngüye takıldılar. Gecikmelere neden olan yayıncıların hakimiyetine bir son vermek istiyorsanız sizi Lagomast'la tanıştırayım. Lagomast oyunlardaki gecikmeye daha fazla gecikme ekleyerek diğerlerinden bile dandik olduğunu kanıtlayabilir. Nasıl mı? Mesela bir oyunu 50 pingle oynuyorsunuz. Çok az diye düşündünüz. Lagomast'ta bir tıklıyorsunuz, ping anında 500'e çıkıyor. Bu sayede ne siz karşınızdakini ne de karşınızdaki sizi vurabiliyor. Oynadığınız oyunları Türkçeleştirebiliyor ama bunu yaparken çeviri dandik olacağı için cümleler anlamını yitiriyor. Böylece cehaletinizi daha hızlı bir şekilde yayabiliyorsunuz. İçinizdeki solucanı ortaya çıkaracak bir bağlantı. Lagomast. Gecikmek güzeldir. 8 yıldır geliştirilen bu oyunun hala çıkamadığı halde senelerce paket sattığını biliyor muydunuz? Birkaç yüz dolara kadar uzanan paketlerde kozmetik ve oyun süresi gibi içerikler vardı. 17 Ocak 2024 itibariyle satışlar kapandı. Bundan sonra ön sipariş yok. Neden? Öyle işte. Bir nedeni yok. Çok delikanlı insanlar oldukları için paraya tamah etmiyorlarmış diyelim bitsin. Pozisyonlar tükenmiştir. Peki bu ne anlama geliyor? Ortada sadece GM Steven ve arkadaşlarının oynayabildiği bir oyun var. Oyunu da eleştirisini de kendileri yapıyorlar. Geçen haftaya kadar muhteşem denilen bir özelliği değiştirdiklerinde böylesi daha güzel oldu diyorlar. 3 gün sonra yeni bir güncelleme gelip oyunu bozduğunda "Oh, bu daha da iyi oldu" diyorlar. Evet, bunu 8 yıldır yapıyorlar. Kral çıplak mantığına döndü. Yani gelişimini onlar dışında görebilen yok. Bence Star Citizen'dan beter bir durumdalar. Onu en azından oynayabiliyorsun. Bunu sadece GM Steven ve arkadaşları oynayabiliyorlar. Onu da yarım yamalak bir şekilde oynayabiliyorlar. Çünkü oyun oynamayı bilmiyorlar. Sohbetler hayrına bağışlar derken bazılarını senelerce düdüklediler. Soruyorum. GM Steven yaptığı oyunu oynasın diye ben niye para veriyorum? Oyunu 8 yıl önce satın alan kişinin adını bilen var mı? Diyelim ki var. Peki o kişi hala hayatta mı? Evet. Pandemide milyonlarca insan gitti. 8 yıl önceki çocuklar belki büyüdü ve evlendi ya da ne bileyim birçoğu oyun oynamaktan vazgeçti. İşte bu ekipte olanların farkında, yani nasılsa bunların yarısı pandemide ölmüştür, bir kısmı da takibi bırakmıştır. Onları s**tir et, onlardan bir cacık olmaz da yeni nesil üstümüze atlamasın şimdi diye cık cık anketler yapıyorlar. Oyundaki domuzları keselim mi yoksa kesme efekti olmasın mı? Gibi. Sözde interaktif bir şekilde ilerliyorlar. Zaten bu gidişle her şeyi kendi kitlesine yaptıracaklar. Peki fikir verenler kar payına ortak olabilecekler mi?
Yo. Hem bedava fikir hem de üstüne para veriyorsun. Onlar oyunu düzeltsinler diye yapımına ortak olurken ömrünüzden ve cebinizden veriyorsunuz. Güzel. Asıl soruyu şimdi soruyorum. Throne and Liberty'nin combat sistemine, daha doğrusu cumbatına berbat diyenler. Bu oyunun cumbatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Karakter nefes alırken bile cast'ine giriyor amına koyayım. Bak benim için fark etmez. Aklınıza gelebilecek her türlü oyun oynadım. Çoğunun kendine göre bir tarzı vardı. Durup dövüşmeyi de severim, hareket halinde olmayı da. Ancak sizi görüyorum. Birkaç oyundan öteye geçmediğiniz için hep aynı yapılara saplanıp kalmışsınız. Bir bakın bakalım. TL berbatsa bu oyun hakkında ne düşüneceksiniz? Siktir git tedavi ol. Sen şizofrensin diye ben niye bunu çekiyorum ki? Bu oyunu Türkiye'ye tanıtan benim. İster kabullenin ister kabullenmeyin s**imde bile değil. O videoları hatırlayanlar var. Gerçek anlamda en çok eleştiren de bendim. Siz eleştiri nasıl yapılır bir bilmediğiniz için karşınızdakini algılayamıyorsunuz. Sürecin 13 yıl olduğunu anlatan kişi de benim. Normalde öyle bir bilgi yok. Kim kimi takip ediyormuş? Görüşürüz. Yıllardır konuştuğumuz bir taht, istediğimiz bir özgürlük var.